Sanki dün istifa edilmiş gibi e, takdim edilmek e, isteniyor. E, biz o partimizdeki e, istifaları e, aslına bakarsanız bir arınma ve e, özgürleşme olarak e, telakki ediyoruz ve yolculuğumuzu sürdürüyoruz.
Evet. E, şimdi bir son dakika geldi Ekrem İmamoğlu'ndan. E, yola çıkıyorum. Önce aday sonra Cumhurbaşkanı olma iddiasıyla yola çıkıyorum diyor. Nasıl e, buluyorsunuz e, bu e, Ekrem İmamoğlu'nun son günlerde hem yaşadıklarını e, sürekli adliyelerde e, hem de aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayı olmasını?
E, ya şimdi e, Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçiminin e, Türkiye'nin meselesi olduğu e, kanaatiyle hep hareket ettim ben ve bunu defaatle de ifade ettim. Ama görülen ve anlaşılan odur ki e, işte benim işaret ettiğim siyasetin kişiselleştirilmesi e, tehlikesi e, yaşama geçirildi. Dolayısıyla e, ben e, kararı için e, başarılar diliyorum. Yani herhangi bir şey diyemem. Ama Cumhurbaşkanlığı meselesi Türkiye'nin en önemli meselesiyken onu bir siyasi partinin iç meselesi e, gibi e, sunmanın e, hem ülkemize hem demokrasimize hem bugün ortaya çıkmış e, aday olan muhtemel adaylara zarar vereceği kanaatini taşıyor.
Hı hı. Öyle mi?
Türkiye'de yarın seçim e, yok e, görüldüğü e, kadarıyla e, ve e, iktidar muhalefetin talep ettiği, e, bizim öyle bir talebimiz olmadı da ana muhalefetin e, talep ettiği süreç ve takvim içerisinde e, seçim yapmaya yönelik herhangi bir adım atmış da değil.